Merhaba, bugünkü konumuz sanki bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi ama değil. İnsan sınırlarını zorlayarak o mükemmel askeri tasarlama arayışı. Gelin bu konunun ne kadar gerçek olduğuna birlikte bakalım. Süper asker deyince aklınıza ne geliyor? Muhtemelen Kaptan Amerika, değil mi? Ama o filmleri bir kenara koyalım şimdi. Gerçek dünyada, laboratuvarlarda neler oluyor? İnsan performansını arttırmaya yönelik bu küresel yarışta ne kadar ileri gidildiğini bugün hep birlikte göreceğiz. Peki, en temelden başlayalım. Neden böyle bir arayış var? Yani neden devletler, ordular, insanüstü askerler yaratmak için bu kadar devasa paralar, bu kadar büyük kaynaklar harcıyor? Bunun arkasındaki motivasyon ne? Aslında bunun üç ana sebebi var. Birincisi operasyonel gereklilikler. Yani günümüzdeki görevler artık askerlerden gerçekten de insanüstü bir fiziksel ve zihinsel dayanıklılık bekliyor. İkincisi teknoloji. Biyoteknoloji ve genetik alanındaki gelişmeler o kadar hızlandı ki insan potansiyelinin sınırlarını zorlamak artık bir hayal değil. Ve tabii üçüncüsü jeopolitik rekabet. Kimse bu teknoloji yarışında geride kalmak istemiyor, bu adeta bir güç gösterisi. Yani amaç ne peki? Çok basit. Askerleri doğal sınırlarının hem fiziksel hem de bilişsel sınırlarının ötesine taşımak. Daha az yorulan, daha hızlı öğrenen, daha çabuk iyileşen bir asker hayal edin. Hedef tam olarak bu.
İşin ne kadar fütüristik bir boyuta ulaştığını anlamak için gen dopingi diye bir kavrama bakmamız lazım. Nedir bu? Basitçe performansı arttırmak için genlerin doğrudan hücrelere aktarılması. Mesela kas büyümesini sınırlayan genleri kapatıp kasları çok daha güçlü hale getirmek gibi. Evet, kulağa inanılmaz geliyor ve bu şu an en çok tartışılan ama bir o kadar da araştırılan alanlardan biri.
Peki bu akıl almaz araştırmaları kim yapıyor? İşte burada sahneye çok önemli bir oyuncu çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Savunma Bakanlığı'na bağlı DARPA. DARPA'yı yani Savunma İleri Araştırma Projeleri Ajansı'nı sıradan bir devlet kurumu gibi düşünmeyin. Onlar için imkansızı mümkün kılanlar desek yeridir. Bakın, bugün kullandığımız internetin, GPS'in tohumları hep burada atıldı. İşte bu kurum şimdi tüm o inanılmaz beyin gücünü insan performansını arttırmaya odaklamış durumda. Yani bilim kurgu yavaş yavaş gerçeğe dönüşüyor.
DARPA'nın yaklaşımı da öyle tek bir alana sıkışmış değil, çok yönlü. Sadece kas gücünü arttıralım demiyorlar. Bir yanda Warrior Web gibi dış iskeletlerle fiziksel gücü arttırmaya çalışıyorlar. Diğer yanda N3 gibi nöroteknoloji programlarıyla öğrenmeyi hızlandırmayı, hatta sistemleri zihin gücüyle kontrol etmeyi hedefliyorlar. Bir de ElectRx gibi programlarla sinir uyarımı yoluyla iyileşmeyi hızlandırma gibi biyolojik müdahaleler var. Yani tam bir 360 derece geliştirme projesi.
Ama bütün bu projeler arasında belki de en akıl almaz olanı, en çığır açanı var, nanoteknoloji. Hem de nerede biliyor musunuz? İnsan vücudunun içinde.
Şunu bir hayal edin. Vücudunuzun içinde dolaşan, sağlığınızı saniye saniye izleyen ve en ufak bir sorunda anında müdahale eden mikroskobik bir sistem. Kulağa bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? İşte DARPA'nın In Vivo Nano Platformlar yani IVN programının hedefi tam olarak bu. Askeri içeriden izleyen ve tedavi eden mikroskopik bir ordu yaratmak.
Bu IVN programının da iki temel ayağı var. Birincisi tanılama. Bu, vücuttaki nanosensörler sayesinde sürekli bir sağlık kontrolü yapıyor. Bir nevi içerideki gözcümüz. İkincisi ise tedavi. Bu da o gözcünün tespit ettiği soruna anında hedefe yönelik ilaç vererek müdahale ediyor. Yani biri teşhis ediyor, diğeri tedavi ediyor. Vücudun içindeki kişisel gözcü ve doktorunuz gibi.
Peki bu nanoterapötikler nasıl çalışıyor? Sistem aslında inanılmaz derecede akıllıca. Düşünün, bu nanoparçacıklar vücuda veriliyor ama bunlar öyle rastgele dolaşmıyor. Sanki üzerlerinde bir adres yazılıymış gibi programlanmışlar, doğrudan gitmeleri gereken yere, mesela bir enfeksiyonun olduğu hücreye gidiyorlar, ilaçlarını tam oraya bıraktıktan sonra da işleri bitiyor ve vücuda hiç zarar vermeden güvenli bir şekilde çözünüp yok oluyorlar.
DARPA'nın kendi açıklamasına bakarsak amaçları çok net. Fizyolojik anormalliklerin erken belirtilerini sağlamak. Yani ne demek bu? Bir sorun daha büyümeden, askerin performansını düşürmeden onu tespit edip proaktif bir şekilde müdahale etmek. Böylece askeri her zaman en üst seviyede hazır tutmak.
Şimdi biraz geri çekilelim ve büyük resme bakalım. Bütün bu anlattıklarımız sadece savaş alanı için mi geçerli, yoksa bu teknolojiler hepimizin hayatını mı değiştirecek? Yani biyonik bir geleceğe mi yürüyoruz?
Aslında insanı geliştirme fikri hiç de yeni değil. Şöyle bir tarihe baktığımızda mesela 1970'lerde Sovyetler Birliği'nin hem atletlerini hem de askerlerini daha iyi hale getirmek için çeşitli programlar yürüttüğünü görüyoruz. Bugün ise DARPA'nın yaptığı şey biyonik, nöroteknoloji ve vücut içi sensörlerle bu işi bambaşka bir seviyeye taşımak. Ve en önemli soru şu: bu teknolojiler savaş alanından çıkıp sivil hayata geçtiğinde ne olacak?
İşte tam bu noktada işin etik boyutu devreye giriyor ve gerçekten de çok derin sorularla karşılaşıyoruz. Düşünsenize, bu teknolojiler yaygınlaştığında ne olacak? Adaletli olacak mı? Sadece parası olanların erişebildiği bir insan geliştirme pazarı mı oluşacak? Normal insan ne demek? Bunun tanımını yeniden mi yapacağız? Belki de en korkutucusu, geliştirilmiş olanlar ve doğal kalanlar arasında yeni bir sınıf ayrımı mı doğacak?
Ve sonunda gelip dayandığımız o büyük soru şu: bu bir geliştirme mi yoksa evrimin doğal akışına bir müdahale mi? Biz bu çizgiyi nereye çekeceğiz? İnsanlığın kendi biyolojisiyle oynayarak geldiği bu nokta bir sonraki adımı mı temsil ediyor yoksa geri dönülmez bir yola mı giriyoruz? İşte bu önümüzdeki yılların belki de en büyük tartışması olacak.